Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde L G Flex iki var. Buna e, elle format atacağız. Şöyle ses yükseltme, açma kapama tuşuna beraber basıyoruz. Ekran açıldığından itibaren açma kapama düğmesinin üzerinden parmağımızı çekiyoruz. Tekrar basıyoruz. Evet, şu an e, Factory Data Reset yani sıfırlama ekranı geldi. Ses indirme tuşuyla yes diyoruz. Tekrar e, açma kapama tuşuyla yes diyoruz. Evet, şu an telefon kapandı. Şu an telefon sıfırlanıyor. Evet, şu an telefon açıldı.
For activation, you can.
Next. Türkçe diline çevirelim. İleri. İleri. Yine de atla. Tamam, şu an telefonumuz açıldı.